Merhaba arkadaşlar. Bugün Samsung'un A K G Harman Kardon Y beş yüz kablosuz Bluetooth kulaklığını kutu açılımını gerçekleştireceğiz ve ürün incelemesini birlikte yapacağız. Ee, şimdi bilmeyenler için tekrardan bir hatırlatma yapayım. A K G Samsung'un, e, kendi satın aldığı markalardan bir tanesi oldu artık arkadaşlar. Harman Kardon da artık Samsung'a aittir. O yüzden A K G by Harman yazıyor üzerinde. Bu Y beş yüz modeli inceleyeceğimiz, kutu açılımını yapacağımız modeli Bluetooth wireless kulaklık. Çok tutulan bir seri olduğunu söyleyebilirim. Ses kalitesi çok başarılı bu cihazda. Şöyle genel olarak bir kutu üzerinden biraz anlatacak olursam iki bin on sekiz yılının dizayn ödülünü almış bir kulaklık modeliymiş öncelikle. Şarjı full şarjda otuz üç saate kadar kullanım süresi sağlıyormuş. Onun dışında ekstra göze çarpan bir şey var mı diye bakıyorum. Ee, Bluetooth demiş. Hatta şöyle bir hızlı şarj özelliğinden bahsetmiş kutu üzerinde. beş dakikalık şarjla tam bir saat boyunca müzik dinleyebilirsiniz diye bir gösterge var burada. Onun dışında kutu içeriğinden bahsetmiş. Şarj kablosu, e, üç buçuk inç jack ve kılıf çıkıyormuş kutu içeriğinde. üç boyutlu, e, katlanabilir dizaynda bir kulaklık yapısı varmış. Başka ekstra bir özellik var mı diye bakıyorum. Evet, genel olarak bu şekilde kutu üzerinde yazanlar. Şimdi açıp kulaklığımızı inceleyelim. Bakalım nasıl bir şeymiş görüntüsü. O oldukça güzel, etkileyici bir kutu çıktı içinden. Şöyle bir kullanım kılavuzu, hızlı başlangıç kılavuzu çıktı. üç buçuk inç jack, hızlı şarj kablosu, kılıf ve kulaklık. Kulaklık resimdeki gibi katlanabilir. Şimdi açıp göstereceğim yine. Burada işte üzerindeki tuşlar, fonksiyonlar vesaire hepsini ayrıntılı anlatmış bize. Ve bakalım, güzel bir kutu bizi karşıladı. Açtığımızda evet, etkileyici bir şekil yapmışlar. Dizaynı falan bayağı şık duruyor. Bu, bu arada okyanus yeşili rengiymiş arkadaşlar. Bu açtığımız renk okyanus yeşili rengiymiş. Güzel şık bir maviye vuran bir yeşil. Dış kısmı siyah kaplama. Şuradan evet.
Bayağı bir böyle özenmişler. Neyse, şu kılıfın içine bakalım. Şöyle güzel bir kılıf var. Korumalı. Oldukça iyi, güzel bir kılıf yapmışlar. Burada ne var? Normal jack kablosu var. Başka şarj kablosu, üç buçuk inç jack girişi. Bunu geçtik. Bu neymiş? Ee, A K G Harman Kardon. Yine hızlı başlangıç kılavuzu küçük bir kitap, kitapçık halinde tekrardan koymuşlar. Şimdi açalım bakalım. Açılıyor zaten. Evet. Çok da büyük değil gördüğünüz gibi. Ee, dış kısmı şöyle kaygan olmayan böyle bir maddeyle kaplı, plastik tarzı. A K G'nin logosu var burada. Şurada iki tane bant gibi bir yine kaplama var. Y serisi diyor. İç kısmında yine Y şeklinde bir, e, kaplama gibi bir şey yapmışlar. Şurada dokunmatik değil, tuşlu bir sistem var. Şuradan bası arttırıyorsun. Şurada şarj, şurada açma kapama tuşunu koymuşlar. Şurada sesi arttırma, azaltma, yukarı aşağı şeklinde. Durdurma ve play oynatma. Şurada ayrıca bir iki buçuk inçlik bir jack girişi konulmuş. Başka bir tuş vesaire var mı diye bakıyorum. Evet, şöyle katlanabiliyor gördüğünüz gibi. Yani kulağınızda çok kaba durmayacak. Ee, ses kalitesi oldukça iyi, başarılı olsun dediğiniz bir kulaklık modeli istiyorsanız A K G Samsung'un Harman Kardon A K G modeli Y beş yüz serisi oldukça başarılı, güzel bir seri. Tavsiye ettiğim kulaklık modellerinden biridir. Ben müzik dinlemeyi seviyorum, iyi bir şey olsun istiyorum diyorsanız. Bu arada fiyatını tabii merak edenler için böylesine başarılı şık bir kulaklık modeli şu an dokuz yüz bin lira arasında bir piyasa fiyat aralığında satılıyor. Bazı yerlerde belki sekiz yüz T L'den de bulabilirsiniz. Dediğim gibi sekiz yüz bin T L arasında bir piyasa fiyat aralığında satılan bir ürün. Ses kalitesi oldukça başarılı, dizaynı şık, katlanabilir, üç boyutlu bir dizayn. İçinden kılıfı vesaire çıkıyor dediğim gibi. Şöyle şık bir kılıf içine koyabilirsiniz. Y beş yüz serisi wireless Bluetooth kulaklık modeli Samsung'un bu şekilde arkadaşlar.